Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Size yeşil bir viski amca çığlık sesi geldi evden. O durdurmamız bütün eşyayı, bütün evdeki eşyayı alacağız ama o yakalanmadan. Uyuyor bu. O yakalanmadan bütün eşyayı alacağız. Bakın uyuyor. Kapıyı kapat gelmesin. Tabii. Tabii. Anne konuşuyorsun. Ay kalktı mı? Ha dedi de. Işık yakayım. Işık yaktım. Işık yaktım. Nerede bu be? Hayır, hayır, nerede bu? Bu da. Ha! Ya! Sen oraya nasıl çıkmaya başladın? Ya ha! Zıpladım ben buraya nasıl çıktım hiç bilmiyorum. Ya oradan nasıl yiyeceğiz? Orası mı yiyorsun? Oraya almayacağım. O eşya alacaktım ama. Birisi amca o eşya çıktığına göre ayamayacağız. Yani o, bu eşya da. Ben sana sürpriz çikolata vereyim. Ha o şeydi. Açılmıyor bu. Yani kova emiyor. Tıt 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 yapıyor. Tezo da izliyor. Ay! Bir şey de işlemiyor. Ay. Bu adam. Şu atma kafama. Kafam acıyor. Oy. Düştüm. Düştüm. <laughs> Şu masa açamıyor. Kesin düşeceğim oradan. Ya şöyle yapsa. Yapmıyor. Yani <clears throat> hiçbir şey olmuyor. Süt atabiliyor. Yani basılı tutacağım. Ondan sonra kafaya şak diye yapıştıracağım. Cam kaydı. Speed'e baksana niye? Iıı, yüksekten çok korkarım. Oh. Bir şey olmuyor yüksekten korkunca buraya. Aa ben zaten. Uh. Ah düş. Duvardan duvara nasıl geçtim ben? Ah. Ah. Yan bu. Orada ikiye düşüyor. Ah. Hayır düşme.
Çıkacağım buradan. Baba. Ya baba sordu bunu. Ay. Ah. Kafam boş. Ah, kafamdaki bütün şeyler çıktı. Sen kaldın bir tek. Oh. Aa, ne oldu be? Kankamdan çıktım. Ay. Yüz, yüzüme atıyorsun. Bu çek bir. Bak. Hüseyin amcayı seviyor musun? Hayır seviyorum. Ya bir çıkayım burada. Seni kör edeceğim. Oh. Hareket ettim. Hareket ettim. Hareket ediyor baba. Oh. Hareket ettiğim zaman hile ama sana bir hile açmışsın. Ah yüzüm. Yüzüm kayıyor. Kayamıyorum yüzümü. Kayıyor yüzüm. Ah. Tablo süt. Ah sarı süt. Tablo süt yaptım. Yani o tablo değil. Bu tablo. Oh. Ya bu bir amca üzüldüm şimdi ama. Kafası kırmayacak. Şu telefonu atayım kafası ya. Ya telefon küçücük be, ne yapsın, ne yapsın? Ama bir şey yapmadı. Gördün mü? Şöyle, şöyle çok büyük kaçacağım. Hop güm. Yani şöyle. Hüseyin amca artık orada kalmış bakın. Gıtgıdak gibi yapıyor. Şu sandalyeci. Artık gelmiş oldu. Şu sandalye ayayım. Dur bir tane sandalye bırakayım, tabak açacağım yüzüye ya karası. Tabak atma, duydum ben şey. Ne tabak atacaksın? Yok, tabak atarsan düşmem. Hareket etti biraz önce. Hareket etsen oluyor, hareket etmesen oluyor. Ben şunu götüreyim de. Sen nerede diye eşyayı kapı. Açıp kapı. Ya. Hayır kuvveti zannediyor beni. Şöyle hop. Şurada. Koy. Şurada kutuyu güm yapıştırdım. Şu kutuyu arayayım. Burada kutu olmayacak. Dışarıda görecek. Kutuyu açıyor artık. Şu topu da koyayım. Hop. Ya top evden çıkma.
Top nereye gitti? Buraya gitti. Durdu. Aa. Koydum. Veysel amcaya gidip bakın. Nerede o şu an? Şimdi, ya ne hayır oldu sen? Her şey açacağım. Kafaya. Hiç, hiçbir şey işleyemezsin. Oha. Bu var ya. Geldi bebeği şuradan bir çıkartıyor. Ondan sonra koyuyor. Bası süremiyorum. Aa, onu mu atladım ben sana? Şu atayım belki düzelirsin ama düzelmeye için. Evim çöplük koyuyor. Ah kafam. Kafamı içe girdi. Nasıl başardım oyu. Abi de kafa içe girdi. Şöyle basılı tutayım. Bası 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 bası. Hop. Ya hareket ettim. Hareket ettim ya. Biraz daha ayağa kayacağım. Ayağa kaydım. Oy. Şu arabilsem. Sandalye açacağım. O sandalye var şurada. Kapıyı aç. Hmm. Sandalye şöyle muyum? Şu ne diyorum gibi? Şu sandalye atmaz. O bastı da ya bütün evim çöplük oldu benim. Ya senin için de bak. Çıkartıyorum. Çıkarttım. Ay, çıkartıyorum. Ay. Ay, evet çöplükte kutuda. Azıcık dağıldı. O sandalye nereye gitti? Ay. Ya nasıl yakaladı? Oraya nasıl gelecek bir daha? Buraya getirdi işte bizi. Buraya getirmesi, getirmesi suçu hiç önemli değil. Buradaki televizyonu arayabiliyorsunuz. Şuradan geliyor ses ya. Bu çok beş bebeği niye aramıyor? Neden aramıyorum onu merak ettim ben. Gideyim. Kaza yapacak ya. Peki arayabiliyoruz. Şöyle yapayım. Yok aramıyoruz. Ben hızlı niye koşamıyorum? Gidip eve o yok. O başka bir yerde olması çok kötüdür. Çünkü Veysel amca kovalayabilecek bizi. O nerede olduğunu da bilmiyoruz da. İnşallah da. <gasps> Eyvah. Gel.
Gel. Kafaya kutu. Ya çıktım oradan yakacı. Ay kafaya. Gel. Te kutu. Gel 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 gel, seni sıkıştıracağım bir yerde gel. Hop. Bak burada da sıkışacağım. Ya sıkış. Öbür taraf. Of, o orada olması lazım. Ben. Ay. Cam kırdım. Bir tane çöp alacağım. Çöp orada. Ben oraya atlayacağım, o oraya zıplayamayacak. Şu kafası. Hop çıktım. Çıktım. Çıktım lamba üstüne. Çıkacağım. Ha kafa. Benim yok işte. Şu yok. Ha, buna, buna belki sikte yakayamaz. Nerede? Nerede bu çocuk? Görmez oldu. Cam kırıldı. Cam kafası. Ah! Kafa! Ey. Ah. Çok büyük engel oldu o. Çok büyük engel oldu. O gelmez değil mi buraya? Yok. Ay bu düşme. Sakın oraya yakaya. Düştüğü zaman yakaya. Kesinlikle yakayamaz. Şu ah. Ay. Şimdi çıkarım. Şimdi sen kafayı açacağım. Ay atma o çöpü. Oh düştüm. O ne yaptı ki? Çöp düşürdü. Bu çık bir. Ay yakaladım. Sen takmadım yakaladım. Ya bu ne yaptın? Ben tekmeyi de yakaladım. <gasps> Ne yaptın ya sen? Ne yaptın? He. Hadi bu bu, bu. Çıktı. Bu da hı. Bu da git bakacağım. Nerede be?
Burada. Ortada. Ay ödüm. Hadi. Ya! Görmemiş o. O da görmüyor. Görmüyor. Ha, hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.